Velespitli Seyyah'tan merhaba.
Herkese merhabalar.
En sonki videomuzda sizleri Artabel Buzul Göllerinde gezmiştik. Oradan indiğimizde de e, sizle vedalaşmıştık hatırlarsanız.
Evet.
Peki şimdi neredeyiz?
Bu sabah biz şöyle yaptık. Şu anda Gümüşhane'deyiz. Sabah sekiz buçukta kalktık. Hızlı bir şekilde Gümüşhane merkeze geldik. Saat on iki fa- gibi falan merkezdeydik. Hemen bir öğretmen evine geçtik.
Hemen
Aklandık, farklandık bir. Şimdi bir çamaşır olayımız var. Çamaşır olayını halletmek için bir kuru temizlemeye gideceğiz. Sonra yemek zamanı.
yemek falan yiyeceğiz.
Evet.
Yani sizin anlayacağınız bugün biraz toparlanma günü olacak.
Evet.
Hadi bakalım başlayalım.
Hadi gidelim.
Şimdi Serap Hocam şöyle bir durum var. Biz bisikletçiler olarak, yani uzun tura gidenler olarak biraz daha keyif bisikletçisiyiz.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Çünkü böyle çok uzun yapmıyoruz. Böyle bir hafta, iki hafta falan geziyoruz.
Evet, doğrudur.
Bu noktada da e, verimli bir gün kullanmak adına bazen e, böyle keyfi hareketler yapıyoruz. İşte çamaşırları çamaşırhaneye verip yıkatmak gibi.
Evet.
Şimdi peki biz şimdi bir şehre geldik. Bunu nasıl yapacağız? Nereden bulacağız bu yerlere?
Ya genelde konakladığımız yere yakın olan konumdan hemen bir kuru temizlemeye bakıyoruz. Ya ö- bazı yerlerde gidip konakladığımızda bu pansiyon olabiliyor. Onun çamaşırhanesi oluyor, çamaşır makinesi oluyor. Orada biz yıkıyoruz, yani makineye atıyoruz. Ama böyle yerlerde kurutma ihtiyacı bile yok. Çok güzel.
Aynen.
Biz gidiyoruz, veriyoruz, yemeğimizi yiyoruz, dönüyoruz, geliyoruz. Şak, her şey tamam, mis kokuyorlar. O kadar mutlu ki.
Şimdi göster hemen arkadaşlar.
Şimdi, evet.
Şey al böyle kamerayla göster bana. Bak. Eşyalarımızı biz böyle çantaya dolduruyoruz tamamını.
Evet.
Elimizde de eşyalar var.
Hı hı.
Ve kuru temizlemeye bu şekilde gidiyoruz.
Evet.
Nerede kuru temizleme?
Buradan sağa döneceğiz.
Buradan sağa. Arabalara dikkat, ezilmeyelim. Şöyle sokak aralarında kuru temizlemeci aramacı.
Şimdi durduralım mı?
Kuru temizleme işini hallettik. Kuru temizleme yaklaşık iki üç saat süreceği için bıraktık. Biz de yemek için e, böyle çarşı içerisinde kestirdiğimiz bir mekana geldik. Burası Lale Lokantası herhalde, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Çeşit çeşit sulu yemekler var, ızgara falan da var. Biz birkaç gündür balık yediğimiz için artık sulu yemek istiyoruz. O yüzden burayı tercih ettik. Bize afiyet olsun o zaman, çok vakit kaybetmeyelim.
Ne yiyorsun sen?
Ben kuru fasulye, muhtemelen bu buranın ne? Çayeli, İspir fasulyesi, evet o olabilir.
İspir var.
İşte soğan var, salata var. Serap hocam etli bir türlü.
Tabii ki ben et yani.
Aynen öyle.
<laughs>
Bu arada mekanın isminin neden Lale olduğunu
Her yerde lale var, her yerde.
anlarsınız yani. <laughs> Afiyet olsun. Gümüşhane'nin e, coğrafi özelliklerine bakacak olursak, mesela görüyorsunuz karşıda dağ var. Bunun diğer tarafında dağ var. Ve orta kısımda bir vadi bulunuyor. O vadi içerisinde de e, Gümüşhane kurulmuş vaziyette. Burası Atatürk Caddesi olarak geçiyor bildiğim kadarıyla ve e, çok uzun bir cadde. Hani bunun altında da ve üstünde de birkaç e, sokak var.
Zaten
Ondan sonra bitiyor.
zaten tek cadde, tek cadde.
Aynen. Tek cadde var.
Tek düzlük, tek cadde.
Aynen öyle bir yer. Yani nüfus olarak da bakacak olursak elli bin nüfusa sahip. Yani büyük bir e, ilçe gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir yapıda bürünmüş. Şöyle çevreyi de size göstereyim. Her şey var buralarda. Yemek yiyebileceğiniz yerler, işte alışveriş yapabileceğiniz yerler falan. Fiyatlar da gayet uygun.
Şimdi size çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şurada dümdüz yolun ortasında sadece bir tane yaya geçidi var. Ve adımınızı attığınız an iki taraftaki araçlar duruyor. Ve biz bununla karşılaşınca hemen etrafta şöyle bir kamera kesin vardır, bu insanlar niye duruyor dedik. Ama kamera da yok. Şak diye duruyorlar ve biz Gümüşhane'deyiz.
<laughs> Aynen. Yani normalde derler ya işte Batı medenidir, işte bilmem nedir falan. Abi adam hiçbir şey yapmadan geçerken otomobil duruyor. Bizde öyle bir şey yok. Valla açlık oyunları yaşanıyor.
Gümüşhaneli takipçilerimiz varsa, gerçekten bizim görmediğimiz bir kamera varsa.
Bak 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 şimdi bak beyefendi geçecek. Mesela bir araba.
Evet, duruyorlar, duruyorlar.
Bak yavaşlıyor bak, gördün mü? Bak yavaşlıyor bak.
Evet.
Hiç yani çok ilginç bir durum.
Valla biz çok şaşırdık. Gümüşhaneli takipçimiz varsa, gerçekten bizim görmediğimiz bir kamera varsa söyleyin.
<laughs> Söyleyin.
<laughs> Ya şurada böyle ve durakları da bu arada klimalı. Hani onlarda akıllı durak sistemi var. Neydi buranın sloganı? Altın gönül, altın kalpli insanlar.
Altın kalpli insanların şehri.
<laughs> Ben buna çok güldüm. Altın kalpli.
Öyle.
Muhtemelen Gümüşhane altın madeni falan onunla birleştirmişler de.
Yani Gümüşhane gümüş yataklarından kaynaklı, yani bölgedeki gümüş yataklarından kaynaklı Gümüşhane ismini alıyor. Biraz da tarihten de bahsedelim bu arada. Ee, burası bin dokuz yüz on altı yılında işte Rus işgaline uğruyor. Sonrasında bin dokuz yüz on sekiz yılında da işte, e, Türkler, yani bizimkiler gelip burayı Ruslardan alıyor. Tabii ki bitik bir şekilde alıyor. E, sonrasında da burası ilçeler bazında baktığımızda da dört beş tane ilçesi var. İşte bunlardan biri Bayburt, Kelkit, Şiran ve e, Torul. Zaten bunların bir kısmını videolarda bahsetmiştik, gördünüz. Sonra bin dokuz yüz seksen dokuzda yanlış hatırlamıyorsam Bayburt il olarak ayrılıyor ve geri kalan e, yerler e, Gümüşhane'nin ilçesi olarak devam ediyor.
O zaman ben şöyle düzelteyim. bin dokuz yüz doksan sekiz.
Evet. Yani tarihler şaşabilir.
Evet.
Merak ediyorsanız araştırın, bu da bilgi yani.
<laughs>
Çamaşırları yıkamış, yorulmuş bir hanım görüyorum burada.
Çamaşır yıkamak zor iş.
Zor iş. Baksana bir kucak dolusu.
Aslında iki kağıt paraya bakıyor. <laughs>
Kaç para tuttu hocam bunlar?
Bunların hepsine dört yüz lira verdik. Ve şöyle düşünün. Öğretmen evine, öğretmen olduğum için kişi başı üç yüz elli verdik. Bunlara dört yüz lira verdik. Bedava değil de ne? Yorulmana değmez, çitilemene değmez. Mis gibi kokuyor. Daha ne olsun?
Bir de şunu unutmamak lazım. Karadeniz bölgesi nemli olduğu için bunları kurutmak esas iş.
Evet.
Hani yıkamanız evet elde de yıkayabilirsiniz ama bazı şeylerin kuruma hızı ee, pek kolay olmuyor.
Evet.
Biliyorsunuz sentetikler evet hızlı kuruyor ama pamuklu bir kumaşı kurutmak zor. En azından biz de hem bu tarz alışverişler yaparak bölge halkının işte ekonomik olarak kalkınmasına destek sağlıyoruz. Hem de kendi işimizi görüyoruz. Bunu biz kendimiz de yıkayabilir miydik? Yıkayabilirdik ama sonuçta buradaki insanlar da bir şekilde para kazanmak için çalışıyorlar.
Kazansın yani, evet.
Kazansın yani. Bunun için de ne yapalım? Böyle şeylerden faydalanın yani.
Herkese günaydın.
Günaydın.
Yeni bir gün başladı ve biz artık bisiklet turuna hazırız. Dün eşyalarımızı yıkattık, güzelce dinlendik, toparlandık falan derken artık bugün sürüş günü. Peki bugün nereye gidiyoruz?
Bayburt'a gidiyoruz.
Bugün Bayburt'a gidiyoruz. yetmiş yedi kilometrelik bir yolumuz var. İnişli çıkışlı olacak. Ee, dün biz nerede kaldık? Hemen arkamızdaki öğretmen evinde kaldık. Fiyattan da bahsedelim.
Ee, öğretmen için ve öğretmen yakınları için ücret kişi başı üç yüz elli T L.
Aynen.
Kahvaltı dahil.
Kahvaltı dahil. Yani kahvaltıya artık o fiyatları veriyorsunuz, öyle düşünün. Şimdi lafı fazla uzatmadan biz yola çıkıyoruz artık. Hadi bakalım. Yeni bir gün, yeni bir macera. İlk defa gelmiş olduğum Gümüşhane benim için e, çok böyle heyecan verici bir yer olmadı açıkçası. E, iki dağın arasına kurulmuş bir şehir. Yani görülecek yerleri var tabii ki. Hani kalesi olsun, müzeleri olsun ama biz biraz yorgun olduğumuz için çok gitmedik oralara. Yani ben daha büyük bir yer bekliyordum. Aslında hayal kırıklığının nedeni de buydu ama e, böyle bir yermiş. Ama güzel yani. Şimdi biz buradan artık yolumuza başladık. Ana yola bağlanacağız. Ana yoldan da bir daha Bayburt'a doğru pedallayacağız. Harşit çayı kenarına böyle güzel mekanlar yapmışlar, kamelyalar yapmışlar. Hatta burada da restoran gibi bir şey var. Böyle birkaç tane ev gördük. Bunlar muhtar ve kültür evleri. Gayet iyi görünüyorlar. Bu tarafta böyle yamaç zaten. Bakalım. Sürüyoruz.
İşte yine bir tünel girişindeyiz Sabri Bey.
Aynen. Şimdi arkadaşlar Karadeniz bölgesine giderseniz, yani Doğu Karadeniz'deyiz biz. Belki Batı Karadeniz'de, e, Karadeniz'de de böyledir. Sürekli tünellerden geçeceksiniz. Tüneller ufaklı büyüklü olabilir. Mesela şu arkamdaki yüz altmış sekiz metre. Evet. Baktığınızda sonu görünüyor ama e, buraları çok böyle büyük iş e, araçlarının, kamyonlarının, tırlarının geçtiği yerler. O yüzden bizim görünür olmamız gerekiyor. E, bunun için bizim böyle fosforlu e, yeleklerimiz var. Aslında tam yelek diyemem ama fosforlu kemer diyelim daha doğrusu. Bunları giyiyoruz birinci. Sonrasında bir de şu bisikletlerimizin arkasında ışıklar var.
Sonra bisikletin arka ışıklarını açıyoruz.
Aynen.
Muhtemelen ses duyulmadı.
Hı hı. İşte eğer tünel çok uzunsa da ön ışıkları da açıp yolumuza o şekilde devam ediyoruz. Ne yaparsanız yapın bunlara dikkat edin. Güvenlik her daim ön planda. Şuradan yüz metre geçeceğim derken arkadan bir aracın size çarpması belki hayatınızı sonlandıracak. Belki yatalak bir şekilde devam edeceksiniz. Belki hiçbir şey olmayacak. Bilemiyorsunuz.
Hadi. Şimdi tünelin içindeyiz. Bakın ne kadar sessiz ama benim sesim bile yankı yapıyor. Buraya bir araç girdiğinde sesin ne kadar arttığını görün.
Biz şimdi Gümüşhane'den çıktık, yola devam ediyorduk. Şu yolu kullanarak devam ederken burada çok güzel bir kazan gördük. Karıştırılıyordu. Pestil yapıyorlarmış. Çağırdılar sağ olsunlar. Şimdi bunun tadına bakacağız. Çok heyecanlı değil mi? Şimdi, şimdi Lale abla buraya pestil için dökecek ve yayacak.
Tamam sen arabayı al.
Aha. Teyzem başladı.
Hı.
Gelin abuclarını tutun, gelin abuclarını tutun, gelin abuclarını tutun, kıvrılıyor gelin.
Geç kaldım.
Abuclarını tutun.
Hı.
Bismillah. Lale dolu tut. Sıvı olmuş. Az attın abla şeyini çoğaltsana. Fındık mı? E, sulu olduğunu bilirim. Biraz daha un atacaktım. Yeter yeter. E, fındık az attın da senin fındığın gene yetmeyecek. Şimdi fındığı getirse de içine atsak bu tutacak bunu biliyor musun? Çabuk bir an evvel git fındığı getir Ömer.
Şimdi bize bir tas helme verdiler. İçinde fındık da var. Kırılmış olan fındıktan. Bakacağım. Hmm.
Sıcak olabilir, ateşten indi.
Çok güzel ama. Dut tadını alıyorsun.
Çünkü duttan yaptılar.
Evet.
Üzüm tadı alsaydın durum kötü olabilirdi.
Üzümden yaparız. <laughs>
Bunun dökülmüş haline ne deniyor?
Dökülmüşü. Pestil böyle dizilip ceviz ya da fındık dizilip şey yapıldığında, batırılıp çıkarıldığında onu da burada köme diyorlar.
Burada çok gördük, buranın meşhuruymuş.
Evet, pestil köme, pestil köme, her yerde pestil köme bulunur tabelalarının şeyi bu. Hı-hı. Şimdi biz Tekkeköy'de böyle ilerlerken hemen yolun altında kocaman bir kazan gördüm. Ve bu durum beni çok heyecanlandırdı. Aşağı indik. Tabii davet ettiler. Pestil, yani onlar köme bir şey kaynatıyorlar, dut kaynatıyorlar. Onları pestil yapacaklarmış. Bize de ikram ettiler. Onun özel bir adı varmış. Söylediler ama bilmiyorum. Sıvı halini hatırlayamadım. Eğer böyle ceviz ya da fındığı dizip Ona batırıp çıkarırlarsa adına kömme diyorlar. Eğer gördüğünüz gibi beze seriyorlarsa, o şekilde kurutuyorlarsa, sonra katlıyorlarsa onun adı da pestil. Ah, duttan yapıyorlar. Nefes nefese kaldım. <laughs>
Şu an on iki kilometre oldu çıkalı ve görüyorsunuz Tekkeköy'deyiz hala. Ee, burası belde olarak geçiyormuş, belde belediyesi. Ve, e, bayağı geniş bir araziye yayılmış bir yapıda. Tabi burada gene aynı şekilde Gümüşhane'nin işte pestili olsun, kömesi olsun, onların satışı da yapılıyor yol boyunca. Karşımızda çıplak dağlar ve dağlarda hep yapılar. Bakalım biz böyle Bayburt'a doğru gidiyoruz. Buradaki emniyet şeridi neredeyse bir şeridin boyutuna denk geldiği için rahat rahat sürüş yapabiliyoruz. Önümüzde bir Vauk Dağı var. Aşmamız gereken Bayburt'la aramızdaki tek geçit o diyebiliriz. Rakım olarak bilmiyorum ama yukarı çıktığımızda bunu göreceğiz zaten. Şimdi yavaş yavaş tırmanıyoruz aslında. Umarım bu e, sürüşte çok dik noktalar karşımıza gelmez. Şuradaki evlerin güzelliğine bakar mısınız? Hep klasik köy evleri mimarisi. Şu karşıdaki dağlara bakar mısınız ya? O kadar yüksek ve heybetli ki çok keskin duruyorlar. Bundan sonra herhalde ağaçlı kesim azalacak. Baksanıza buradan yol gidiyor. Biz buradan mı gideceğiz bilmiyorum ama bakalım. Şimdi önümüzde bir on beş kilometrelik tırmanış var. Vauk Dağı'nı aşalım. Şimdi oraya doğru tırmanıyoruz.
Şimdi Keçikale köyünün, Keçikale köyündeyiz. E, tam karşıda da Keçikale var.
Aynen.
Görelim.
Bakın şimdi yakınlaşıyorum.
Evet.
Burası ana yolun hemen üstünde kalıyor. Ve bayağı böyle sarp noktalarda. Yani buraya çıkılıyor mu? Evet çıkılıyor. Şu alt yolu izlerseniz çıkabiliyorsunuz ama biz şu an çıkmayacağız.
Şöyle bir durum var. O görünen yollar İpek Yolu olarak görünüyor. Muhtemelen İpek Yolu üzerinde bir kale diye düşünüyorum ben.
Velespitli ile meyve saatine hoş geldiniz. Şimdi yolda bulduğumuz işte hazinelerden böyle bir armut vardı. Onu kesiyoruz ve yiyeceğiz. Bunlar arkadaşlar doğal çöp. Bunları atabilirsiniz. Bir şey olmaz. Doğada karışır. Yeter ki plastik ve türevlerini atmayın. Tırmanışımız devam ediyor. Öyle bir e, ne derler buna, zeytin mi? Bir şey gölgesi bulduk ama dinleniyoruz.
Burada zeytin yok.
He?
Burada zeytin yok.
Ne var? Bu ne?
Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama zeytin değil.
<laughs>
Şöyle göstereyim. Zeytin ağacına benzetiyorsun. Doğru, haklısın.
Şöyle bir şey. Yalnız benimkini biraz kurt yemiş olabilir. Bakalım. Evet, burada bir şey yok.
Nasıl?
Burası temiz. Şöyle.
Tadına bak bakalım.
Böyle bakalım. Başarılı. Bir tarafımız dağlarla kaplı. Hemen şunun altı ise dere akıyor. Ve biz de böyle tın tın gidiyoruz. Zirveye az bir yolumuz kaldı. Az dediysem de üç kilometre falan. Evet. Çıkıyoruz. Bakın buralarda hep köyler şu yamaçlarda kurulu. Çünkü burada düzlük yok.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vauk Dağı'ndayız. Vauk Dağı geçidi bin sekiz yüz yetmiş beş.
Bakalım. Buralardan birileri geçmiş. Ama ve lakin hepsi...
Aa, Velespitli Seyyah da geçmiş.
Evet, o da geçmiş de diğerlerinin hepsi motorlu.
Aynen. Kesintisiz bir şekilde tırmandık tırmandık. Sıcak da bastırdı ama sonunda bu zaferi paylaştık. Daha yükseklere çıkmıştık. O yüzden bu bizim için çok böyle mutluluk verici bir şey değil. Sadece geçtiğimiz bir geçit.
Benim için mutluluk verici bir şey. <laughs>
Neyse, ben kendi adıma konuşayım yani. Daha iyilerini yapabiliriz. Soğanlı geçidi. Bekle bizi. Biz geliyoruz.
Vauk Dağı geçidini geçtik. Bakın görüyorsunuz karşı tepeler çıplacık, ağaç bile yok. Şimdi bizi güzel inişler bekliyor. Oh, evet, merhabalar. Vauk geçidini geçtikten sonraki ilk yakıt istasyonunda molamızı verdik. Orada da e, tuvalet ihtiyacı olsun, işte su ikmali ve biraz da abur cubur ihtiyacını karşıladık. Ve şimdi Bayburt'a devam ediyoruz. Bayburt'a otuz kilometre yolumuz var ve şu anda bin altı yüz altmış rakımda sürüşümüze devam ediyoruz. Buralar çok farklı. Yani ben Çanakkale'den alıştığım coğrafya burada hiç yok. Dağlar çoğunlukla çıplak bir yapıya sahip. Bakalım. Böyle gidiyoruz.
Yolumuza devam ederken sağ tarafta bu şekilde çöküntüler gördük ve biz bunların obruk olduğunu düşünüyoruz. Bilmiyorum gerçekliği nedir?
Ara ara rüzgar bizi pataklasa da e, kesildiği zaman hızlı bir şekilde inebiliyoruz. E, Bayburt yolu inişli çıkışlı asfalt olmasından dolayı hızlı bir şekilde gidiyoruz. Bakın şimdi sizlere indiğimiz yolu göstereceğim.
Biz Bayburt merkezdeyiz ve Erzurum'a bu kadar yaklaşmışken dedim ki kesin buralarda bir cağ kebabı yapan bir yer vardır. Gelmişken yiyelim. Divan Sofrası diye bir yerdeyiz ve cağ kebabı yiyeceğim ben. Beyim ne yerse yesin. O Erzurum.
Ha, benim menüye bakıyoruz. Benim klasik değişmeyen köfte.
Evet.
Dene bakalım.
Valla o kadar güzel kokuyor ki anlatamam. Çok güzel. Muhteşem bir şey bu.
Bayburt merkezde gezmeye devam ediyoruz. seksen kilometre pedalladık ve e, buraya ulaştık. Şimdi yemeğimizi yedik ve sizlere de bu Bayburt manzarasıyla veda etmek istedim. Veda etmek derken de arkamda bir nehir görüyorsunuz. Bu da buranın ünlü nehirlerinden Çoruh Nehri. Erzurum'dan Mescit Dağları'ndan doğuyormuş ve Gürcistan'a kadar gidiyor. Gürcistan-Türkiye sınır hattında dört yüz otuz sekiz kilometre uzunluğa sahip. En son Karadeniz'e dökülüyor ve e, denizde buluşuyor.
Biz size bugün Bayburt'tan veda ediyoruz. Başka bir hafta, başka bir etkinlikte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Soğuk soğuk. <laughs> Bayburt soğuk. Yalnız bizi çok şaşırttı Bayburt. Gerçekten beklediğimizden farklı bir Bayburt var.
Evet.
Bunu da söyleyelim.
Bensiz veda edecekti. Yok öyle bensiz veda.